Herkese merhaba dostlarım, ben MemoCan. Bugün sizlerle birlikte ZoCraft serisinin yedinci bölümünü, bu arada yedinci bölüme kadar gelebilmemiz büyük bir başarı bence. Çünkü ilk başlarda ben bu kadar gelebileceğimi düşünmüyordum. Önceki bölümden hatırladığınız gibi silahlar bulmuştuk. Yine şehirde geziyorduk. Şimdi şehirde gezmeye devam edeceğiz. Çünkü şehirde o kadar çok eşya var ki başka bir şey aramaya gerek yok. Şu zombilere de dikkat etmek lazım. Artık prosu olduk buranın ya. Ha, buraya gelmişiz sanırım. Silah yeriydi burası, doğru. Gelmişiz büyük ihtimalle. Şu barutları alalım. Lazım olur. Çantaya koy. Dur şu tellerden alalım ya. Bizim evin oralara yerleştiririz. En azından zombiler gelmesin. Birkaç kat koyarım. Çünkü o kadar da vurmuyor. Yarım kalp yarım kalp vuruyor sanırım. Arkadaşlar bu arada sanırım bir hafta oldu. Video hiç gelmedi. Özür dilerim o konu hakkında. Çünkü sınavlar vardı ve sınavlar daha hala bitmedi. Bu hafta da var. Büyük ihtimal bu hafta da birazcık aksayabilir video. Ama en azından şey, bayrama kadar bir stok video çekmeye çalışacağım. Çünkü bayramda da büyük ihtimal çekemeyeceğim. Stok video ile hallederiz o işi. Yani o konuda özür dilerim sizden. Buraya da gelmişiz. Birkaç bölüm önce gelmiştik sanırım zaten. Ama şu normal bir düzene oturttuğumuz zaman yine de videolar hızlı hızlı devam edecek gelmeye. Şu aralar sınavlar yüzünden bayağı bozuldu düzen. Kusura bakmayın o konuda. Her neyse, bakalım bu bölümde neler yapabileceğiz. Oo, ölmüşüm ben burada. <laughs> Ha doğru, şimdi hatırladım. Lan bak, nefes alıyor bir de. Sen nefes alma lan. Değil. Oh oh oh. Ne oluyor? İşte arkana bakmazsan bu olur. Bak nasıl koşuyor ya. Yara bandı. Bu ne lan? Mermimiz lazım. Mermi kullan. Ya abi söveceğim şimdi bak. Bir dakika durdurtmuyorlar ya. İyileştir şu ayağı. Şunu da iyileştir. Lan gariban gibi bekliyoruz adamların bizi öldürmesini. Acaba şuralarda ne var ya? Çok merak ediyorum onu. Hep merak etmişimdir. Neler var acaba? Belki işimize yarayacak bir şeyler bulabiliriz burada da. Burası aslında böyle şehirler arası yolculuk gibi bir şey olabilir. Acaba raya bir şey konuluyor mu? Sanırım tren yok oyunda. Tren rayı var ama tren yok. Belki de şu eşyalardan bir şey yapılıyordur hani. Bak mekanik kol mesela, hani aşağı yukarı aşağı yukarı. <laughs> Öyle garip şeyler yapılıyordur. Ama sanırım burada pek işime yarayacak bir şey yok gibi. Şu zombiler dışında. Zombiler burada da var ya. Arkadaşlar bu arada inşallah <laughs> müsait olursam yayın da açmaya çalışacağım bu hafta sonu. Hepinizi beklerim. Sohbet muhabbet eşliğinde oyunlar oynuyoruz. Genelde Minecraft oluyor. Ama Dying Light serisini çekmeyi de planlıyorum yayınlarda. Seviyordum oyunu. Lan. Oha oha, baltalı. Dur, susuzluk. Adama bak. Baltayla geliyor manyak. Bu modda acaba daha neler yapabiliriz? Bu serinin bitmesini istemiyorum. Sıkıcı değil ya o kadar. Eskiden sıkılıyordum doğru. Ara sıra canım çekiyor oynamak. <laughs> Buraya girmiş miyiz? Her yerde girmişim ben ya. O zaman bu şehrin bu bölümüne girmişiz demek. Başka bölümlerine bakmalıyız. Dur, birazcık dinlenelim. Yemek yiyelim. Maşallah efekt verdi lan. Dur kase. Heh, bir tane daha yiyek. Şunu da al. Oh. Tamam. Bol yemeğimiz oldu. O kızarmış tavuk baya bir şey veriyormuş lan. Baksana şuna. Maşallah. Besleyiciymiş yani. Burada kesin para falan vardır ya. Aynen, tahmin etmiştim.
Bu ne acaba? dört K stroke pack. Para, altın, para, kablo. Sanki bunlar lazım olacakmış gibi geliyor da. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Sıkıntı orada yani. <laughs> Hep öyle diyorum. Lazım olacakmış gibi geliyor ama hiçbir zaman kullanmıyorum. O yüzden üst katlara bakmak bile gereği duymuyorum. Bakalım burada ne var? Böyle bir yer görmemiştim hiç. Gel bakayım zombi. Hop! Bak baltalı geldi. Lan geber. Oh, ne oldu? Ne yaptı lan bu bana? Uh, ağzımıza sıçmış. Ulan bir bacağımız gitti ya. Neyse şimdi iyileşti gibi. Bura ne lan? Oğlum ben burayı için mi savaştım lan? Bu ne amına? <laughs> Neyse kapa şurayı. Dur belki şey vardır. Boş şişemiz var mı? Temiz sudur belki burası. Slate ne demek lan bu? He, başımız döndü. Açtık. Uzun süre açtık. Tam o kadar kötü olmadık. Kaçma vakti eve doğru. Gece oluyor malum. Enerji yok ya. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne? Suyun içinde zombiler var amına. Abo. Ulan bu maymun bizi daha da bırakmadı. Helal olsun be sana. Şimdi hemen yukarı çıkayım bir uyuyalım. Sonra şu chatleri yerleştiririz. Dur şimdi aşağı atlamasın karakter bir manyaklık yapıp. Ne diyor lan? Ne diyor oğlum bu? <laughs> Hissetti. Oo, o ne? Sniper'ımız yok ki adamı vuralım. Geceleyin tehlikeli oluyormuş arkadaşlar. <laughs> Bak orada deli bir zombi var ha. Bak. Ne yapıyor lan o? Dans ediyor. <laughs> Bence bunlarla alakalı bir şey diyor. Allah Allah. Dur şu ipleri alak da. Ne diyor oğlum bu ya? Prevents from your sleeping. Oğlum iyileştirmem mi lazım kendimi? Kendimi iyileştireceksem uyku ne işe yarıyor aga? <laughs> Allah Allah. Dur şu bandaj nasıl yapılıyordu ona bakalım. Vah, A V M. Bunlar yapılmıyor ama bulunuyor sanırım. Abi nasıl bulacağım ben onu ya? Dur bir uyumayı deneyelim. İlla bir tane bandaj kullanacağız yani. Yavaşlık niye yedi saniye çıktı? <laughs> Yo ne diyor bu? <laughs> Ne yapmam lazım ya? Uyumadan önce bir şey olmaması lazım diyor ama ne olduğunu anlamadım. Yakınlarda zombi mi vardı lan orada? Dur koşmayalım da şimdi bizim karakter aşağı atlamasın. Bence buralarda bir yerde zombi vardı. Bak burada da aynı şey diyor. Meşale var mı burada? Oğlum bende nasıl meşale olmaz ya? Sabah oldu zaten. Böyle kapayalım. Yok yine kabul etmiyor. Allah Allah anlamadım ne yapacağımı. Neyse uyuyamadık diyelim, ne yapalım. Oğlum niye kıpkırmızı oldu lan? Normal Minecraft'ta yok böyle. <laughs> Allah Allah. Ben niye uyuyamadım daha hala çözemedim. Neyse dışarıda gezek, ne yapak. Uyuyamıyorsak şu çitleri yerleştirelim bari. Başka yapacak bir şeyimiz yok gibi. <laughs> Gelin bakayım buraya. Oldu mu lan bu? Ha koyunlara bak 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 nasıl hasar alıyor. Oha bunlar tırmanıyor hocam. Neyse bunları koyunca tırmanamazlar. Şöyle koyalım da bir. Bir de şuraya koyak. Manyaklara bak, tırmanıyor bunlar. Oha! Ha doğru lan.
Korktum ben de. <laughs> Hareket etmeyince hasar almıyormuşuz ha. Şöyle abi. Yiyorsa girin lan. Enayiler enayiler. Oha bu çıkıyor. Dur dur. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Bu manyaklar çıkarsa yaşatmazlar beni burada, o yüzden garanti alalım. Tamam artık da bir şey yapamasınlar yani. Yeter. Şuraya da koy bir tane. Nasıl vurdun lan sen bana? Aa! Oğlum, bak ya, bak ya. Sadece şuraya koymak istiyorum dostum. Şuraya koymak istiyorum. <laughs> Gariban sinek de düştü tuzağa ya. Alın lan, oraya da koydum. Hadi bakayım. Zaten giremeyecekler de. İşte uğraştırıyorlar beni. Niye uyuyamıyorum ya? Niye uyuyamıyorum? <laughs> Karakter iyileşemiyor sonra. Uyuyamayınca. Dur Allah aşkına ismine bakacağım ne demekmiş bu. Evet arkadaşlar, ne olduğunu şimdi öğrendim. Türkçesi yaklaşan bir korkunun size verdiği his uyumanızı engelliyor diyor. Yaklaşan korku ne acaba? Oğlum bu oyun kendi kendini mi bitiriyor, ne yapıyor? Yaklaşan korku falan diyor da. Ha ne oluyor? <laughs> Yaklaşan korku bu muymuş? Oy. Vodka. <laughs> Harbi yaklaşan korku ne ya? Merak ettim. Ananı. Vah, takla attım yine. Bazen böyle işte yeteneğimiz gelişiyor da. Harcanıyoruz be. <laughs> Dur şu kafamızı tamir edek. Kritik olanları takip et. Ne takip edek? Tamir edek. Allah Allah. Kafa bırakmadı insanlar. Artık zaten gece değil. Uyusak da uyumasak da sıkıntı değil. Her yeri kendimiz şey yaptık. Tamir ettik. Vallahi boşu boşuna harcıyoruz ya. Bak tiplere bak. Oğlum döveceğim ben bunları. Lan göğsüm gitmiş. O zombi zannettim onu. Ben diyorum nasıl girdi lan o buraya? Buradaki malzemeler lazım olur bana ya. Ne olur ne olmaz dursunlar. Bak kırk beş mermimiz varmış burada. Para hiçbir işe yaramıyor şu anlık. Anladığım kadarıyla. Şu göğsü takalım bari, boş durmaktan iyi. Biraz daha keşfe çıkalım, ne bak. En son burayı tamir etmiştik. Lan ne gedin, daha yeni tamir ettim kendim. Abi evden çıkartmıyor bunlar ya. Nasıl yaşayacağız oğlum biz bu dünyada? İstemiyorlar bizi dayı. Arabamız da yok ki göçüp gidelim şuralardan. Olmaz böyle iş. Böyle yürümez. <laughs> Mağara. Bu ne? Bakıyor oksite ne lan? Bence biz bu şehri bitirdik ya. Daha bir şey kalmadı bu şehrin <laughs> özelliği. Bir dahaki bölümde belki buradan göçeriz. Bakarız duruma göre. Dur şurada bir tane daha polis karakolu varmış gibime geldi. Oraya da bakalım da. Oo, suyumuz kalmamış. İçelim hemen. Oh maşallah. Bak bak bak, haine bak. Arkadan gelip saldıracak. Hain. Psikopat seni. Şimdi üstümüzü biraz boşaltalım. Bunlar bizi rahat bırakmayacak gibi gözüküyor. Hazır eşyaları hemen al kaç yaparız, al kaç yaparız. Şimdi içeri al, gelemiyor benim yanıma. Aha evet vallahi billahi. Yine M dört A birin mermisini bulamadık. Ama M dört A birin kendisini bulduk. Geberin lan. Oğlum bu niye ölmüyor? <laughs> Bak. Tepeme düştü lan. Dur ben bir kaçayım oradan. Yine M dört A biri bulduk. Yine mermisi yok ya. Herhalde biz yapacağız artık onu. Oyun kabul etmiyor. Bizim sağ kolumuzu saralım ilk önce. Çünkü bu giderse biz de gideriz. Bir bitmediler ya. Ananı. Oğlum yürüyün gidin lan.
Ben şeylerimi seviyorum. Bandajlarımı sevdiğim için <laughs> sizde böyle uğraşmayacağım. Arkadan gireceğim size. Böyle hain bir şekilde alkaç yapacağım malzemeleri. Oh, dokuz milimetre. Maşallah. Bu ne lan? Barutlara da al abi. Sonra yaz benim bloğum az kaldı ya. Şurada bir yerde sandık olması lazım. Sandık yok lan. Vah. Bu katta sandık yok. Oo, oradan üstüme bir bomba yağacakmış gibi <laughs> hissediyorum. O yüzden ben buradan böyle çıkacağım. Ha, direkt sandığa geldik. Glock on yedi. Güzel. Ne kullanıyor bu acaba? Şunu takalım. Heh, güzel. Şundan kullanıyor. dokuz milimetre. Sonra burada da vardır bir sandık. Şimdi en tepede düşmanlarımız var direkt. Baksana hainleri. Bu ne mesela bu? Aa! Oğlum vurulmuyor lan bunlara şey yapınca. Şimdi anladım ne özellikleri olduğunu. Tam lootladık hemen burayı. Şimdi şu köşede de bir yer vardı böyle. Hemen aşağı inelim. En aşağısı burasıydı galiba benim. Evet, geldim. Şimdi hemen şurayı da bir lootlayalım, sonra videoyu bitirelim. Uzun oldu. Abi ben normal konuşamayacak mıyım? İlla bir şey mi olacak? Şunu tamir et hemen. Burası niye kısa lan? Burası velet yer. Bak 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 bak. Oğlum ben seni ne yapayım? Ne, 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 ne istiyorsun? Ne yapayım sana? Hain bir saldırı gerçekleşti. Burada sandık yoktur aynen. Öbür binanın daha küçük hali gibi düşünebiliriz. M dört A bir. Bıktık artık M dört A birden. Ordu kuracağız herhalde. Oyun bize durmadan onu veriyor. Mermisini bulsak sıkıntı değil de mermisi bulamadık bir türlü ya. Bak bak bak, haine bak. Hainlik yapmayın ya. Düzgünce saldırın arkadaşlar. <laughs> Zombiye ne anlatıyorsun ya? Evet. Kolumuz, bacağımız yarı kırık şekilde devam ediyoruz yolumuza. Tek sağlam olan sağ ayak bileğimiz sanırım. <laughs> Diğer taraflarımız hep kırık, burkuk ya da öyle bir şey. Kafamız bile öyle yani. Şuna bak, sarı. Elimize silah tutunca bazen daha hızlanıyoruz. Öyle gidelim. Dedim ya, enerjimiz bitti. <laughs> Nerede lan evimiz? Aha geldik. Canım evim. <laughs> İyi ki şu koruma şeyini yapmışız ha. Çok satışıyorlar bizi. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.